Aşk için söylenen böyle en güzel çarpıcı söz aşk tutsaklıktır diyebiliriz. Kişinin sevdiği şeye esir olacak derecede bağlanmasıdır. Renkleri beyazdan kırmızının en koyu tonuna kadar ele alırsak, mesela pembe sevgiyi temsil ederse kırmızı aşkı temsil eder. Aşk kelimesi de Arapçada sarmaşık kökünden geldiği söyleniyor. Yani öyle bir bağlanıyor ki kişi aşık olduğu nesneye birlikte ölüyor. Gerçeklerle ilgili realite körlüğü yapar. Gerçekleri göremez aşık insan. İlk etkisi beynimize oluyor. Ayna nöronları harekete geçiriyor kişinin. Karşı tarafın beyninde de ayna nöronlar harekete geçerse birbirine aşıksa etkileme gücü ortaya çıkıyor. Niyetlenmiş davranış aşkın aslında ilk adımıdır. O aşık olan kişiler evlendikten sonra kendisinin kölesi gibi görmezse, karşı tarafı olduğu gibi kabul edip onunla ilişki kurmayı öğrenirse iki kişi delicesine aşık olup ömür boyu aşkı sürebilir. Ama bunun için işbirliği kurmaları, iki kişilik takım olmaları gerekiyor. İyi işbirliği yapmayı başaramazlarsa aşk buharlaşıyor. Çünkü aşkın devam etmesi için aşk nesnesinin sağlıklı olması lazım. Aşık olduğunuz nesne eğer ilahi aşksa Mevlana gibi olur. Ondan gelen kötü de güzeldir, iyi de güzeldir diyebilir. Zor bir acıyla imtihan edildiği zaman ben çektiğim acıya değil kimden geldiğine bakıyorum der. Bana ondan geldiyse zehir de baldır benim için der. Akıl ve duygu dengesi önemlidir. Mevlana ne diyor? Bir ayağınız gerçeklerde olsun, pergel gibi olun diyor. Bir ayağınız duygularda olsun diyor. Ayağın gerçeklerde olması için de pusula akıldır. Duygu motordur. Arabanın motorunu düşünün ama arabanın direksiyonu da akıldır. İkisinin dengeli gitmesi önemli.